Ankara'da binicilik eğitmeni Semanur Arslan geçen yıl yirmi Ekim'de Ferhat D'nin oturduğu kırk üçüncü kattaki pencereden düşerek yaşamını yitirdi. Mahkeme dosyada eksik araştırmalar yapıldığı gerekçesiyle takipsizlik kararını kaldırdı. Dosyada Arslan'ın tırnaklarında erkek D N A'sı olmasına rağmen inceleme yapılmadığı, cep telefonunun şifreli olduğu halde araştırılmadığı, H T S kayıtlarının analiz edilmediği ve aile bireylerinin ifadelerine başvurulmadığı tespit edildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Semanur'un ölmeden önce taksi çağırması ve eşyalarını hazırlaması gibi hazırlıkların intihara uymadığını belirterek itirazda bulundu. Avukat Can Lafçı dijital verilerin eksik incelendiğini vurguladı. Dosyanın derinleştirilmesinin aile için öncelikli beklenti olduğunu söyledi.
Üzüntülü, acılı bir e, aile. Ama e, soruşturmanın bütün yönleriyle yapılıp en azından e, sonucun tatmin edici bir şekilde ortaya çıkmasını istiyorlar. E, bu kararı tabii olumlu karşıladılar ama tabii bir içinde sevinç duymaları mümkün değil. E, sonuçta evlatlarını kaybetmişler ama en azından soruşturmanın daha nitelikli şekilde, daha genişletilerek yapılması e, gerektiğini onlar da söylüyordu, istiyorlardı. Bu anlamda tabii itirazların e, mahkeme tarafından kabul edilmiş olması olumlu onlar açısından.